Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik akımı başta Osmanlı İmparatorluğu olmak üzere birçok devlet etkisi altına aldı. Özellikle Osmanlı'nın Balkan coğrafyasında bağımsızlık hareketleri hız kazandı ve bunlardan biri de Manastır'daki milliyetçilik hareketleriydi. Mustafa Kemal de böyle bir ortamda yetişiyordu. Dolayısıyla Balkanlar farklı uluslardan meydana gelmişti ve bu Mustafa Kemal'in farklı kültürleri tanımasında önemliydi. Ve bir diğeri milliyetçilik hareketleri, ulusların bağımsızlık mücadelesi Mustafa Kemal'de de ister istemez milliyetçilik duygularının ön plana çıkmasını sağlamıştır. Ve bir diğeri Osmanlı'nın yıkılışını Mustafa Kemal canlı canlı yaşıyordu. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin yıkılma nedenlerini de kavrayabilmişti. Böyle bir ortamda siyasetten uzak durmak mümkün değildir. Dolayısıyla Mustafa Kemal de o dönemde siyasetle de iç içe bir süreç geçirmiştir. Yani sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir.